200 lira adamı eski.
Böyle abi bu işte böyle. Nasip kısmet ya. Bir sıkıntı yok. Relax yani.
Halledeceğim şey. Şu anda ayakkabı. Bir de
Şu 250 kurtarıyor muydu?
he?
Şu.
Yok abi.
Ha?
Ona ben bugün 350 dedim, vermedim ya.
Abi çektim para.
150 aşağıya vermez. Cam yapıyor.
Ben vermedim.
Cama yapıyor. Bak o cam 150.
Şey.
Fransız cam. Bak şunu, şu camı 100 lira bak. Şu cam var ya. Bak onda şey var. Damga var üstünde. Bak orijinal. Evet. Cam da orijinal, kendi de orijinal bir de.
Onu 150 yazmışsın. Ben bugün adama onu gösterdim bak. Orada dedim bak.
Bak orijinal bak. Bu da bunlar biliyor. Sen bazen sen şey yapıyorsun, onlar senden benden iyi bilip de bilmezler yapanlar. Bak işte çok var. Senden benden iyi. Ben iyi öyle uğraşmadım.
Hey! Şu bunu yazmamışsın onu. 250'ye ver.
Bu.
Ama bu öbürü. Şu ya.